Hiç kalabalıklar içinde kendinizi yapayalnız hissettiniz mi? Ya da birine anlatmak istediğiniz bir derdiniz vardı ama kelimeler dudaklarınıza bile gelmedi. Yalnızlık ve derdimizi paylaşmanın insan ruhundaki yeri üzerine konuşmak istiyorum. Umarım bu konuşmadan sonra, bu konuşmadan önceki halimizden çok daha iyi oluruz. Bu akşam, bu gece, bu sabah ya da bu öğlen hangi vakitte dinliyorsanız o vaktinizin ve sonrasının güzel geçmesi dileğiyle hepinize tekrardan merhaba. Ben Arif Aykut Akşahin ve podcast'ime hoş geldiniz. Konuşmaya başlamadan önce konuşmanın daha ilgi çekici olması için size bu konuşmanın, bu sohbetin nerede geçeceğini betimlemek istiyorum. Birlikte bir yolculuğa çıkmak, sizi bir yere götürmek istiyorum. Eğer siz de gelmek isterseniz gözlerinizi kapatıp hayal etmeniz ve bu hayale inanmanızı istiyorum. Soğuk, karlı bir kış gecesi, dışarısı çok sessiz ve bembeyaz karla kaplı yollar. Bizi bu yollardan, bu soğuktan ayıran sıcacık bir odanın içinde şöminenin karşısındayız. Elinizde çay ya da kahve ya da sıcak çikolata, içmek istediğiniz herhangi bir içecek. Bütün dertlerinizi anlatabileceğiniz veya konuşmaktan asla sıkılmayacağınız güzel bir anınızı hayal etmenizi istedim. Çünkü her ne kadar önemsiz gibi görünse de asıl önemli olan şey tamamen kendimizi rahat hissetmemiz. Bazen sırf konuşmak için hazırlanan ortamlarda ağzınızdan tek bir kelime bile çıkmıyorken çok alakasız yerlerde bütün hayat hikayenizi anlatabiliyorsunuz. Bunun başlıca sebebi belki de ortam rahatlığından ziyade karşınızdaki insanın size sunduğu rahatlık, ona bir şeyleri anlatma isteği. Bu da bizim hikayemizdeki en temel unsur ortaya çıkartıyor. Nedir? Benim size anlattıklarım ve sizin kendi dostlarınıza anlatacaklarınız. Anlatacaklarınız diyorum çünkü anlatmadan, anlamadan, anlaşmadan bir ömür geçirmek çok kolay olmuyor. Bölümümüzün ana konusu yalnızlık ve dertleri birisiyle paylaşmak. Hayatta büyük küçük herkesin derdi ve sıkıntısı var. Bu aşikar. Bunu hepimiz biliyoruz, hepimiz farkındayız. Ve şunu bilmeliyiz ki kimsenin derdi kimsenin derdinden daha büyük, daha kudretli, daha ihtişamlı veya daha güçlü değil. Kimsenin derdi kimseden büyük olmadığı gibi kimse de kimseden daha yalnız değil. Siz ben ne kadar yalnızım diye düşünüyor olsanız da hep sizden daha yalnız, sizden daha kötü durumda olan birileri var hayatta. Nasıl ki sizden daha iyi durumda birileri varsa sizden daha kötü birileri de var. Burada bir problem varsa eğer bu problemin en temel çözümü elinizdekilerle mutlu olmak, mutlu olacağınız şeyleri önemsemek ve bu hayatı yaşayan kişinin siz olduğunuzu hatırlamanız. Bir başkası için değil, sadece kendiniz için yaşadığınızı anımsamanız. Ben bir psikolog değilim. Ben sadece bir arkadaşınızım, bir dostunuzum. Belki abi, belki kardeşinizim. Beni nereye koymak istiyorsanız ben o kişiyim. Belki sokaktaki bir yabancı, belki de can dostunuz. Bu kişilerden ne beklediğiniz çok önemli tabii ki. Can dostunuzdan, arkadaşınızdan, eşinizden, kardeşinizden, abinizden. Onlardan beklediğiniz şeyi alamadığınız için burada olabilirsiniz. Veya istediğiniz şekilde alamadığınız için burada olabilirsiniz. Her halükarda buradaysanız ve beni dinliyorsanız bunun için teşekkür ederim. Bu noktaya kadar geldiysek zaten belli bir şeyleri başarmaya başlamışızdır. Ki başarmak nedir? Başarmak mutlu olmaktır aslında. Çünkü milyon dolarlar kazanıp olamayacaksınız. Neyi başarmış oluyorsunuz tam olarak? Burada öncelikler önemli. Yapmak istedikleriniz önemli. Sizi mutlu eden şey milyon dolarlarsa yine başarmış olursunuz tabii ki. Sizi mutlu eden spor arabaysa yine başarırsınız. Belki de bildiğiniz bir diziden alıntı yapacağım burada. Yaptıklarınızı ve başardıklarınızı gören bir dostunuz yoksa yaptığınız ve başardığınız hiçbir şey efsanevi değildir. Birebir kelimesi kelimesine <laughs> aynı olmayabilir belki. Fakat mantık basit. Neyi başarırsanız başarın, etrafınızda bunu göstereceğiniz kimse yoksa aslında bu sizi ne kadar mutlu edebilir ki? Yalnız olmaktan mutluluk duyan biri olduğunuzu düşünüyorsanız yeterince yalnız kalmamışsınızdır. Çünkü her insan ister ki bir şeyleri başardığında, bir şeyleri kanıtladığında kanıtlayacağı, başaracağı bir sebebi olsun. Bu sebepler de genelde bir insan üzerine olur. Anne, baba, eş, dost, abi, kardeş, aşk genelde yaygın bir sebeptir bunun için. Eğer yalnız değilseniz, etrafınızda insanlar varsa yine de derdinizi paylaşamıyorsanız aslında bu da yalnızlığın başka bir türüdür. Yani yine yalnızsınızdır. Tabii buna kesin bir tanı koymak, kesin bir şey söylemek yanlış. Bencesini söylüyorum sadece. Derdinizi, sıkıntınızı anlatmak her zaman pek kolay olmayabilir. Özellikle ağır büyük taşıdığınızı düşünüyorsanız hiç kolay olmayabilir. Bunu ne kadar çok yapmak isteseniz de yapamayabilirsiniz. Burada olabildiğince kendinize yüklenmemenizi öneriyorum, tavsiye ediyorum. Kendi tecrübelerime dayanarak. Fakat bu yüklenmeme durumu, bu anlatmama durumumu da fazla uzatmamak gerekiyor. Ucundan, kenarından, kıyısından bir şekilde bahsetmek, sizi anlayabilecek birine bahsetmek size iyi gelecektir. Eğer hiçbir şekilde anlatamayacağınızı düşünüyorsanız bunu başka şekilde dışa vurabilirsiniz. Derdinizi dışa vurabileceğiniz başka yöntemler geliştirebilirsiniz. Yaptığım podcast'i, yaptığım sohbeti pek uzun tutmak istemiyorum. Anlattığım şeyler de kısıtlı şeyler. Çok uzun olduğunda da biraz saçmalamaya başlıyorum. Öyle hissediyorum en azından. Fakat bu konunun tek temel çözümü var. Anlatmak. Hatta bu konuyla ilgili size çok güzel bir alıntı da yapabilirim. Mevlana Celaleddin Rumi söylemiş. Derdini söyle ki derman bulasın. Çünkü dert paylaşılınca azalır, derman ise çoğalır. Siz anlatın, anlattıkça derdiniz azalacaktır. Dermanı da anlattıkça bulacaksınızdır. Yalnızlıkla ilgili de gene Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Yalnızlık ve dertle ilgili. Dert insana yol gösteren bir rehberdir. Çünkü insan derdi kadar ışığa yaklaşır. Derdim var, çok büyük sıkıntıdayım, çok kötüyüm diye düşünmek sizi pek de ileri taşımaz. Ya benim başımda çok büyük dert var, ben niye ileri zaten gideyim diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat derdiniz bittiğinde siz bitmemiş olacaksınız. O dert bir gün elbet bitecek ama siz hala burada olacaksınız. Burada olduğunuzda ileri gitmiş olmak size iyi gelecektir. Sizi öldürmeyen şey sizi güçlendirir mantığı olabilir belki biraz.
Güçlenmek istemiyor da olabilirsiniz. Bunu da anlayabiliyorum. Hayat sizin bir sebepten ötürü güçlü olmanızı istiyor olabilir. Ve hayatın dediklerini, hayatın önerdiklerini dikkate almak gerekiyor bence. Elimden geldiğince bahsetmeye çalıştım. Yalnızlık ve dert üzerine konuşmaya çalıştım. Belki içinden bir cümle, içinden bir kelime, içinden bir an bile sizin işinize yarayabilirse beni çok mutlu eder. Bu yaptığım bölümü isim vermeyeceğim ama kod adıyla birisine armağan etmek istiyorum. Bu bölüme de uygun olacağını düşünüyorum. Ben buna cesaret edip bunu yapıyorum. Siz de konuşamadığınız, anlatamadığınız, anlaşamadığınız, derdinizi aktaramadığınız herhangi birine cesaret edip anlatabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Konuşmak, anlatmak ve anlaşmak bunları yapmamaktan her zaman daha iyi olacaktır. Ben bu bölümü Bursa'ya armağan ediyorum. Çünkü Bursa'yı çok seviyorum. Buraya kadar geldiyseniz ve dinlediyseniz sizleri de çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Bugün sizler benim yalnızlığıma ortak oldunuz. Beni yalnız olmaktan kurtardınız. Benim dertlerimi dinlediniz aslında. Ben de umarım bir gün sizin dertlerinizi dinlerim. Umarım hepiniz mutlu olursunuz. Şimdiden hepinize yeni mutlu yıllar diliyorum. Umarım yeni yılda hepinizin her istediği gerçekleşir. Hepiniz çok iyi yerlere gelirsiniz. Teşekkür ediyorum ve iyi sabahlar, iyi geceler, iyi günler. <laughs> Ne varsa her şeyin iyisini diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.